Namık Kemal Üniversitesi Öğrencileri Destekleme Derneği Burs Başvuruları Derneğin resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs başvuru şartları şöyle: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, maddi imkanı kısıtlı olmak, maddi varlığı ve gelir durumuna göre maddi desteğe ihtiyacı olmak, kazanç getiren herhangi bir işte çalışmamak ve başka bir kamu veya özel kurumdan maaş, ücret ve burs almamak. Yüksek öğretime yeni kayıt yaptıranlar için, kazandığı bölüm giriş puan sırasına göre ilk on içinde olmak. Ara sınıflarda öğrenim görenler için, başarısız dersi olmamak ve genel başarı ortalaması dört üzerinden en az iki nokta beş olmalıdır. İkinci öğretim, açık öğretim, uzaktan eğitim, değişim programlı ve lisans programlarının son sınıfında okuyanlar, evliler ve yirmi beş yaşından büyükler ve aynı aileden aynı anda ikinci bir kardeş burslardan yararlanamaz. Burs başvuruları bir Ekim iki bin yirmi dört ile yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.